Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Yine gazete başlıklarıyla devam edeceğiz ilk baskıya. Bu kez Beşiktaş'ı konuşacağız. Başlıklar üzerinden Fotomaç Beşiktaş sayfasında Masuaku'da işlem tamam başlığını atmış. Gazete Rıdvan'ın yerine Kongolu sol bek geliyor. Detaylar şu şekilde: West Ham'la kiralama için anlaşan Beşiktaş oyuncuyu da bağladı. 28 yaşındaki futbolcu bu hafta içinde İstanbul'a gelerek resmi sözleşmeye imza atacak. Şöyle kulüp kariyerine baktığımız zaman da kulüp kariyerinde 237 resmi maça çıkan Arthur Masuaku 5 gol 22 asistlik performans sergiledi. 2016'da Olympiakos'tan West Ham'a 7,1 milyon avro karşılığında transfer oldu. Kiralık olarak da Galatasaray Beşiktaş'a gelmesi an meselesi demiş gazete. Emirhan çok istekli İtalyan basını genç oyuncu Emirhan'ın Beşiktaş'tan ayrılmak için anlayış beklediğini yazdı. Torino cephesinin kendisini çok istediğinin altını çizdi. Takımla ilgili bilgilere bakacak olursak Kartal son sürat devam başlığını atmış gazete. Kartal yeni sezon hazırlıklarını yaptığı antrenmanla sürdürdü. Sampdoria karşılaşmasında forma giyen futbolcular günü yenilenme çalışmasıyla tamamladı. Diğer futbolcularsa ısınma ve koşuyla başladıkları antrenmanı taktik çalışmasıyla tamamladı. Siyah beyazlı takım hazırlıklarını bir günlük iznin ardından yarın sürdürecek. Bir bilgi daha, ek kombineler satışa çıkıyor. Beşiktaş Süper Lig yeni sezon öncesi ek kombine satışlarına karar verildiğini duyurdu. Açıklamada yönetim kurulumuz planlanan kombine satışına ulaşmış olmasına rağmen taraftarlarımızdan gelen yoğun talep üzerine ek kombine satışı yapılmasına karar vermiştir ifadeleri var.
Emirhan İlkhan'dan menajerine rest. Beşiktaş kazansın diye imza attı. Beşiktaş'ta özkaynak sisteminin en son ve en değerli ürünü olan Emirhan İlkhan'ın Torino anlaşması herkesi şok etti. Siyah beyazlı taraftarlar adeta isyan bayrağı açarken, teknik direktör Valerien İsmael de Sampdoria maçından sonra yaptığı açıklamada yaşadığı hayal kırıklığını dile getirdi. Kartal'da tüm gözler Torino'ya çevrildi. Emirhan İlkhan'la 5 yıllık sözleşme için anlaşma sağladıktan sonra Beşiktaş'a teklifte bulunan İtalyan kulübünün bugün 4,5 milyon euroluk serbest kalma bedelini peşin ödeyerek genç oyuncuyu kadrosuna katması bekleniyor. Siyah beyazlılar, Emirhan'ı takımda kalması için ikna etmeye çalışsa da Torino'nun parayı yatırması halinde transfer tamamlanacak. Torino'nun Emirhan'a yıllık net 600 bin euro ücret ödeyeceği öğrenildi. Genç oyuncunun Beşiktaş'taki kazancı Haziran ayında yıllık 200 bin euroya yükseltilmişti. İtalyan kulübü önümüzdeki dönemde Emirhan'ı satması halinde bonservis gelirinin %15'ini Beşiktaş'a ödeyecek. Emirhan'ın yurt dışına transferinin menajerler tarafından uzun süredir planlandığı ortaya çıktı.
Buna göre Türk ve yabancı menajerler, Ocak 2023'te veya sezon sonunda yıldız futbolcunun yurt dışında önemli bir kulübe resmi imza atmasının hesaplarını yapıyordu. Menajerler, Emirhan'ı altyapısından yetiştiği Beşiktaş'tan bedelsiz koparmak isterken, genç oyuncunun bu plana karşı çıktığı belirlendi. Cenk Tosun ve Rıdvan Yılmaz gibi Beşiktaş'a ciddi bir bonservis kazandırmanın hayallerini kuran Emirhan İlkhan, 17 Haziran'da attığı imzayla Haziran 2023'te bitecek sözleşmesini 2025'e kadar uzatmıştı. Bu imzayı atarken yurt dışından iyi bir teklif gelmesi halinde kendisine anlayış gösterilmesini isteyen 18 yaşındaki futbolcu yeni sözleşmede 4,5 milyon euroluk çıkış maddesi olmasını istedi. Emirhan ve menajerlerinin talebini kabul eden siyah-beyazlı yönetim sonraki olası satıştan %15 pay maddesini de yeni kontrata yazdırdı. Emirhan İlkhan yeni sözleşme imzalamayı kabul etmeseydi en geç sezon sonu Beşiktaş'tan bedelsiz ayrılabilecekti. Beşiktaş'ta Emirhan İlkhan'ın yerine ilk aday Kerem Atakan Keskin. Beşiktaş, genç oyuncusu Emirhan İlkhan'ı Torino'ya göndermeye hazırlanıyor. İtalyan ekibi, Emirhan için belirlenen satın almaya opsiyonunu vereceğini Beşiktaş'a iletti. Öte yandan Beşiktaş, Emirhan İlkhan yerine transfer etmek istediği ismi buldu. Siyah beyazlılar, Sivasspor'da forma giyen 22 yaşındaki orta saha oyuncusu Kerem Atakan Keskin'i gündemine aldı. Kerem Atakan Keskin, Sivasspor'un Trabzonspor ile oynadığı Süper Kupa maçında da 28 dakika sahada kalmıştı. Genç oyuncu kariyerine Bucaspor altyapısında başlamış ve daha sonra Göztepe, Sivasspor'da oynamıştı. Christian Fassnacht transferinde kıran kırana pazarlık. Kanat takviyesi için uzun süredir çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazlılarda Fassnacht transferinin belirsizliği devam ederken, Beşiktaş ve Young Boys arasında büyük bir uçurum kalmadığı öğrenildi. Yurt dışı kaynaklı haberlerde, Beşiktaş'ın Fassnacht için 3,3 milyon euroluk sabit bir meblağ ödemeye hazır olduğu belirtildi. Ancak bu rakamın Young Boys için yeterli olmadığı ifade edildi. İsviçre temsilcisinin en az 4 milyon euro talep ettiği söyleniyor. Kesinlikle aşılmaz bir fiyat farkı olmadığı aktarıldı. Bu arada Young Boys gibi Christian Fassnacht da yeni sezona mükemmel bir başlangıç yaptı. İsviçreli milli oyuncunun 3 resmi maçta 2 golü ve 1 asisti bulunuyor. İsviçre basınında ayrıca Fassnacht'ın sözleşmesi 2024 yılına kadar geçerli ve kariyerinde bir sonraki adımı atmak istiyor ifadeleri kullanıldı.
Oyuncunun güncel piyasa değeri 4 milyon euro civarında. Ajdin Hasic'in yeni takımı belli oldu. 2020 Ocak ayında Beşiktaş'a transfer olan Ajdin Hasic, takıma geldiği günden bu yana bir türlü beklentileri karşılayamadı. Bu süre içerisinde iki kez Ümraniyespor'a kiralık olarak gönderilen 20 yaşındaki sağ kanat oyuncusunun da geleceği belli oluyor. Bu sezon Süper Lig'de mücadele edecek olmanın heyecanını yaşayan Ümraniyespor, Boşnak futbolcuyu yeniden kadrosuna katmak istiyor. Bu kez Hasic'in kiralık olarak değil bonservisiyle gönderilmesi gündemde. İki takımın da pazarlıklarda önemli yol kat ettiği belirtilirken, imza için geri sayıma geçildiği bildirildi. Beşiktaş'ta Valerien Ismael'in Romain Saiss için ilk notu belli oldu. Domagoj Vida'nın ayrılmasının ardından Beşiktaş'ın transfer ettiği Romain Saiss, Sampdoria maçındaki performansıyla teknik heyetin yüzünü güldürdü. Maça 11'de başlayan futbolcu, siyah-beyazlı takımın savunma hattını toparladı. 59 dakika sahada kalan ve yerini Berkay Vardar'a bırakan faslı stoper, 47 kez topla buluşurken 42 kez isabetli pas yaptı. Pas isabetinde %83.3 isabet yakalayan Saiss, iki kez de rakip kaleyi yoklayarak gol aradı. Wellington ile birlikte uyumlu görünen futbolcu, hırsı ve arkadaşlarını saha içinde yönlendirmesiyle de dikkatleri üstüne çekti. Bu performansıyla teknik direktör Valerien Ismael'den geçer not aldı.